Hoş geldiniz Seden Hanım. Sizleri bizimle birlikte ZUCHEX Fuarı'nda görmek çok güzel. Bugün çok güzel bir seminer verdiniz. Hem ziyaretçilerimize hem katılımcılarımıza, tüm dinleyiciler için çok ilham verici bir sohbet oldu. Nelerden bahsettiniz bu seminerde? Ana başlıklarınız neydi? Biraz da takipçilerimiz için dinleyebilirsek çok seviniriz.
Tabii ki. Bugünkü seminerde WGSN'in öngördüğü ilkbahar yaz 2025 trendlerinden bahsettik. Özellikle makro trendlerde neler olacak, tüketici davranışları nasıl değişecek, satın alma alışkanlıkları hangi noktaya gidecek, biraz onları konuştuk. Bunun yanı sıra makro trendlerin ötesinde renkler, dokular, malzemeler nasıl olacak? Aynı zamanda sezona hükmeden ana ürünler neler, motifler, detaylar nasıl kullanılacak, onlardan bahsettik daha çok.
Çok güzeldi gerçekten. Peki bizi ev ve mutfak eşyaları sektöründe gelecek sezonda neler bekliyor olacak? Neleri daha çok göreceğimizi düşünüyorsunuz? En önemli trendler hangileri sizce?
Tabii ki sezon içerisindeki en önemli trendlerden birisi ışık gölge oyunları. Dolayısıyla camlarda oyulmuş yüzeyler, lazer kesimler, özellikle mumluklarda o ışık gölge oyununu sağlayabilecek 3D baskılar çok çok ön plana çıkacak. Bunun yanı sıra tropikal desenler çok ön plana çıkıyor. Doğayla çok iç içe bir sezon olmasını bekliyoruz. Birçok üründe baskı tekniği olarak veya kabartma tekniği olarak mutlaka tropikalleri, botanik etkiyi kullanmanızı tavsiye edeceğiz. Bunun yanı sıra birazcık daha böyle klasik, böyle vintage görünümler, retro görünümler de ön plana çıkacak. Victoria dönemi etkilerini çok fazla hissedeceğiz. Yarı saydam etkileri yine çok fazla göreceğiz ve tabii ki 2025 yılında bizi birazcık dijital görünümler bekliyor. Bu dijital görünümleri de dijital renklerle, ombre gibi, degrade gibi detaylarla yapılmasını bekliyoruz. Sezonun en önemli ürünlerinden birisi termoslar. Özellikle su içme sistemleri ve işte özellikle taşınabilir sistemler sezonun önemli ürünleri arasında olacak. Bunun yanı sıra pişirme kaplarında birazcık daha özellikle ham malzemelerin, daha mat yüzeylerin kullanıldığını göreceğiz. Sezonu damga vuran diğer bir malzeme de mermer olacak elbette. Çok daha damarlı, çok daha doğal bir şekilde kullanılan mermer ve ahşapları da sezonda çok fazla göreceğiz.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun Seden Hanım.
Ben teşekkür ederim. Bir sonraki fuarda tekrar görüşmek dileğiyle.
Görüşmek üzere.